Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Fragmanları kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Özberk çiftinden özel ve romantik paylaşımlarla güzel bir videoyla yine karşınızdayım. Güzeller güzeli oyuncumuzun, karizmatik oyuncu Gökberk Demirci'nin ve güzel oyuncumuz güzelli, güzelliğiyle can alan Özge Yağız'ın özel paylaşımlarından hazırladığım videoları beğenip izlerseniz, kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kanalıma destek olup benim bana yorumlar ve beğeniler attığınız için hepinize ayrı ayrılıkta teşekkür ederim. Hepinizin yepyeni paylaşımlarla görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.